Dün işte e, ben Twitter'da odaya katıldım. Bir konuşma yaptım e, bazı işte e, destekçilerle birlikte. Ondan sonra beni bir kişi yazdı. Sen Cemil Koç'u tanıyor musun? O benim kardeşimi de öldürdü diye mesaj attı bana. Ben de ona daha bunu zaten hiç kimseye söylemedim. Sadece avukatlarım biliyordu.
Hı hı.
Ben de işte evet bilmiyorum kardeşinizi ama sizin de onlar şikayetçi olmamışlar hiçbir şekilde Cemil Koç'tan.
Neden şikayetçi olmadıklarını söylediler mi?
E ben, biz yabancı uyrukluyduk, o yüzden şikayetçi olmadık dedi.
Ha, dün biz e, arkadaşımla birlikte yayınımızda yer vermiştik. Adana'dan mı aradılar?
Hayır, Adana'dan değil, Özbekistan.
Tamam, Adana'da yaşıyormuş, Özbekistan uyruklu e, bir hanımefendi. Camdan aşağı atıldığı öne sürülmüş hatta.
Evet, camdan bana da öyle söyledi.
Dün biz bunu istemiştik.
Hı hı. Camdan aşağıya attı benim kardeşimi dedi.
E, yani galiba bir tutukluluk süresi de olmuş ama serbest bırakılmış.
on gün, hı hı, on gün olmuş, sonra geri zaten çıkmış.
Korktukları için mi peki şikayetçi olmamışlar, yoksa bir şey çıkmayacağını düşündükleri için?
Hayır, zaten şey işte ailesi çok önemsememiş aslında. Yani işte sen Ece'yi çok seviyordu, sen ona zarar vermezsin demişler Cemil'e. O da demiş ki evet, ben niye Ece'ye zarar vereyim ki? Ece kendisi, onun işte içinde şey vardı, cin vardı. Kendisini balkondan aşağı mı attı, öyle bir şeyler falan filan söylediler.
E, içinde cin vardı diye Cemil Koç mu söylüyor aileye?
Evet. E, hı hı. Cemil Koç zaten sürekli Ece'ye şey diyormuş işte, senin içinde cin var. Bu benim kardeşime de aynısını söylüyordu. İşte ben senin gözlerinden biliyorum. Gözlerinden şey yapıyorum. Senin içinde cin var Ayşe'ye diyordu.